Sosyal medya hesabından erkeklerle ilgili paylaşım yapan, Puka lakaplı Selen Pınar Işık hakkında, halkın bir kesimini cinsiyet farklılığına dayanarak alenen aşağılama suçundan 6 aydan 1 yıla kadar hapis cezası istemiyle iddianame hazırlandı. İddianame kabul edilirse tutuksuz şüpheli Işık, hakim karşısına çıkacak. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan iddianamede şüpheli Selen Pınar Işık'ın sosyal medya hesabından 19 Temmuz 2020'de yaptığı paylaşımın ihbar edildiği ve bunun üzerine soruşturma başlatıldığı anlatıldı. Şüpheli Işık'ın erkeklerle ilgili paylaşım yaptığı iddianamede belirtildi. Şüphelinin ifadesine de yer verilen iddianamede soruşturmaya konu paylaşımı kendisinin yaptığını, o dönem eski eşi Osman Karagöz ile evli olduğunu, eski eşinin Twitter isimli sosyal medya sitesinde, kendisini kastederek bir paylaşım yaptığını ve ona istinaden karşılıklı atışmalar olduğunu söylediği kaydedildi. Ayrıca Işık'ın bunun dışında bir amacının olmadığını, attığı tweet'in o dönem tepki almadığını, buradan yanlış bir çıkarım yapıldığını, suç işleme kastının olmadığını ve suçlamayı kabul etmediğini beyan ettiği ifade edildi. İddianamede şüpheli Selen Pınar Işık'ın, halkın bir kesimini cinsiyet farklılığına dayanarak alenen aşağılama suçundan 6 aydan 1 yıla kadar hapsi istendi. İddianame kabul edilirse tutuksuz şüpheli Selen Pınar Işık hakim karşısına çıkacak. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.